Bu inandığımız dava dağların bile onun ağırlığından paramparça olduğu bir dava. Dağların inim inim inlediği bir dava. Çölde Hazreti İbrahim'e oğlunu ve hanımı Hacer ve İsmail'i çölün ortasında bıraktıran bir dava abi. Bu dava İbrahim Aleyhisselam'a çocuğunu ve hanımını evde bırakmak değil abi. Çölün ortasında hiçbir suyun, hiçbir yiyeceğin olmadığı bir yere bıraktıran bir dava. Bu dava eğer Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam söylüyorsa doğrudur dedirten bir dava Hazreti Ebubekir gibi. Bu dava Hazreti Ömer gibi anasını evlatsız, evladını babasız bırakmak isteyen varsa hicrete çıkıyorum, kendine güvenen varsa gelsin dedirten dava. Bu dava Amr İbni Füheyre gibi son anında karşısındaki düşman onu şehit ettiğinde vallahi kurtuldum dedirten bir dava. Bu dava abi insana kendini unutturan bir dava. İslam davası.